Onun beraber olduğunu inkar etmiyorum. Sonradan arkadaşıma gideceğim. Caner kabul etmeyince arkadaşıma gidiyor çocuk. Ben arkadaşıma arıyor diyor.
Annem yapraktan
Akşamı arıyor. Yani Caner o zaman ortada niye değil ya?
Gelene kadar sen babam
Caner ortada niye değil? Çünkü Vedat Öztürk sürekli çocuğu ölümle tehdit ediyor.
Hayır, evde.
Sizin göndermiş olduğunuz yazışmalarda.
Yok, biz burada oynayalım, evde gidelim.
Hayır, Aynur Hanım, sizin göndermiş olduğunuz yazışmaları okuyabilir miyim?
Tamam sen. Tamam sen şuraya geç. Geliyorum ben.
Sizinle yapmış olduğu yazışmalar var.
Sen geç, geliyorum.
Baba Vedat'tı değil mi?
Bu sefer Kuzey'de vurursa ben
Görüşmeler değil. Onlar Öztürk'le babası Vedat Öztürk'le olan görüşmeleri.
Vurma. Ya hayattaki şansıma bakın arkadaşlar. Ama neyse. Biraz da video çekip kapatırım çünkü gerçekten ne diyeceğim bilemiyorum. Cringe. Konuşurken çok şey oluyor. Adını pek şey yapmak istemiyorum ama aynen başlayan bir tane arkadaşım var, adını söylemek istemiyorum. Ayrıca ve ayrıca yüzünü göstermek istemiyorum çünkü gösterdiğim anda şey yapabilir. Bir tane fotoğraflarımdan dur bakayım. Evet, aynen fotoğraflarımdan bir tane normal video çektim. Yani YouTube'a yüklememek üzere bir tane video çektim. Onu da arkadaşlarımın yüzünü gösterince <laughs> bir tane arkadaşım "Vay!" diye bağırdığı için yani birkaç süre sonra göstermeyi düşünüyorum. O yüzden şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.